Merhaba arkadaşlar. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Şimdi geçelim videomuza. Bir takipçinin Instagram'ında etkin olmayan hesaplarının kapatıldığını söylemesi üzerine Bürsin hesabı oldukça aktif kullandığını belirtti. Ardından bir takipçisi bot takipçiye sahip olan hesapların kapandığını söyledi ve Bürsin böyle şeylere uğraşmadığını aktardı. Birkaç gün içerisinde tekrar döneceğini söyleyen Bürsin'in konunun üzerinde olduğunu ve hesabını gözden çıkarmadığı düşünülüyor. Resmen dakikalar içerisinde sanal hayat biter. Eriyen küllü dönen Bürsin eğer hesabını geri almazsa sosyal medya gücünü büyük ölçüde kaybetmiş olacak. Bu daha popülerden düşmesi ve beraberinde oyunculuk değerinin azalmasına sebep olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.